Erdem sen ne yapıyorsun anne? Tamir mi yapıyorsun? Çocuklar bakın Erdem bugün tamir yapıyor. ATV'si bozulmuş, tekerlerini tamir yapıyor değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun peki sen bugün? Erdem tamir yapıyor. Bakın matkabıyla tekerlerini tamir yapıyor. Anneciğim tekerleri mi bozulmuş? Onunla da mı tamir yapacaksın? Hadi yap bakalım, her tarafını tamir et ya. Erdem'in motoru bozulmuş, ATV'si bozulmuş. Ne olmuş annem? Oraları mı bozulmuş? Aa, ATV'miz bozulmuş. Erdem de tamir yapıyor. Evet. Şimdi tamir yapıyor Erdem. Tekerlerini tamir ediyor. Et annem tamir yap hadi. Tekerlerin hepsini tamir yap. Matkapla da yap. Matkapla vın vın yap. Ne var orada Erdem? Hadi tekerlerini tamir et ama hadi. Matkapla tamir et. Daha sonra süreceğiz motorumuzu hadi. Hadi anneciğim. Evet, tekerlerini tamir yapıyor. Diğer tekerleri de yap Erdem. Hepsini yap Erdem. Bütün tekerlerimizi tamir et, tamam mı? Evet, şimdi tamir yapıyoruz. Burada Erdem'in tamir aletleri var. Bakın bir sürü tamir aleti. Değil mi anneciğim? Şimdi matkapla tamir et hadi anneciğim. Erdem. Ah, balon da varmış. Bakayım. Turuncu bir balon da varmış. Erdem koymuş bunu. Evet. Başka neler var annem? O ne? Bakayım. Aa, bir tane daha <laughs> balon varmış. Annem sen balonları niye koydun bunun içine? Aa. <laughs> Erdem hadi matkapla tamir et şimdi. Hadi anneciğim tekerlerini tamir et. Bak burayı yapmadın. Arka tekerini tamir etmedin. Bak burasını da tamir et. Evet. Hadi tamir et. Bütün her yeri tamir et. Orası da mı bozulmuş anneciğim? Ama matkapla tamir yapman gerekiyordu. Neden matkapla yapmıyorsun? Nerede matkabın? Bitti mi tamir? Binecek misin şimdi? Hı? Bitmedi mi henüz? Hadi tamir et. Aferin sana. Çocuklar bakın Erdem bütün tekerlerini tamir yapıyor. ATV'sini tamir ediyor. Evet anneciğim aferin. Öbür tarafı da yap. Aferin sana. Öbür tarafını da yap anneciğim şimdi. Orası da tamir oldu mu? Başka nereler kaldı? Bitti mi tamir? Çekiçle de mi yapacaksın? Yap anneciğim. Evet. Erdem tamir ediyor ATV'sini.
Evet, tamir ediyoruz. Matkap öyle mi çalışıyor annem? Aferin sana. Bütün tekerlerini tamir yapıyor Erdem. Evet. Erdem benzin deposunu da tamir et annem. Benzin yeri neresi bunun? Ha? Benzin kapağını da tamir et hadi. Orası da bozulmuş. Nerede benzin? Nereden dolduruluyor buna? Buradan. Buradan da şarj ediyoruz değil mi anneciğim? Ama sanki benzin kapağı gibi yapmışlar değil mi? Gerçek gibi yapmışlar. Şimdi sürelim mi o ATV'mizi? Hadi tamir et de sürelim artık. Çalışıyor mu ATV? Oldu mu? Bak bakayım, dene bir. Aa, evet olmuş, yaşasın. Evet tamam, hadi şimdi sür. Tamir aletlerini topla. Sürelim, olur mu? Bitmedi mi tamir henüz? Aa, tamir bitmemiş daha. Evet, her tarafını tamir yapıyoruz. Onu da yap anneciğim, aferin sana. Şimdi bu tekerlerini de tamir ediyor. Ne zaman süreceğiz peki? Bitince mi? 5 dakika sonra mı? Tamam hadi çabuk ol da hemen bitir. Hemen sürelim artık. Evet, hepsini tamir ettik. Değil mi anneciğim? Tamam. Hadi tamir aletlerini toplayalım da sürelim anneciğim, olur mu? Sürelim mi? Hadi topla şimdi, tamir çantanı topla. Kenara kaldır bakayım. Aferin sana. Akıllı oğlum benim, aferin sana. Bravo. Ne oldu? Topla, kapağını kapat çantanı. Erdem'in tamir çantası. Hadi tamir çantanın kapağını kapat da sürelim artık. Sürmeyecek misin? Ama onları kaldırman gerekiyor artık. Sürelim hadi. Ne yapıyorsun? Onu da mı tamir ediyorsun? Aa. <laughs> Hadi motora bin artık anneciğim. Binmeyecek misin? Hı? Sürmek istemiyor musun? Peki tamam, bay bay yap o zaman. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.